Evet çocuklar, bugünkü denemenin sorularına bir bakalım. Aşağıdakilerin hangisi bu parçadaki altı çizili sözcüklerin herhangi birinin anlamı değildir demiş. Şunu şuraya koyayım. Heh. Aşağıdakilerin, aşağıdakilerin hangisi bu parçadaki altı çizili sözcüklerin herhangi birinin anlamı değildir? Bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek, saptamak, etkisi olan, tesirli olan, etkilisi ifadesi, bir şeyin benzerlerinden veya başka şeylerden ayrılmasını sağlayan nitelik, nitelik özellik aynı anlama geliyor fakat olağan dışı anlamına gelen, alışılmışın dışında anlamını karşılayan bir kelime olmadığı için B seçeneğini işaretliyoruz. İkinci soruda, ikinci soruda ana düşünceyi sormuş. Metni okuduğumuzda metinde başarılı eser üreten yazarlar bir plan doğrultusunda hareket ederler anlamı çıkmıyor. Hedefler sık sık değiştirildiğinde ilerleme daha esnek ve verimli olur. Bu anlamda yok. Tam tersi bir anlam çünkü. Önemli olan nereye vardığımız değil, varırken ne zorluklar çektiğimiz de değil. Başarılı olmanın yolu belirlenmiş hedeften sapmamaktan geçer ifadesi bu metnin ana düşüncesidir. Şimdi buraya baktığımızda bu, numara, bu parçada numaralanmış deyimlerin hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Deyimler bir durumu daha etkili anlatmak için kullanılır. Örneğin tehlikeli bir durumdan zarar görmeden kurtulanlar için dört ayak üstüne düşmek. Evet, öyle deriz. Sonunda iyi ile kötüyü, doğruyla yanlışı birbirinden ayırmak için inceleyip sık dokumayız. O titizlikle alakalı bir şeydir. Eğer biz iyi ile kötüyü, doğruyla yanlışı birbirinden ayırmak istersek biz bu e, şeyde, metinde elekten geçirmek deyimini kullanmak durumunda kalırız. Buraya en uyacak olan deyim elekten geçirmektir. Her telden çalmak, farklı farklı konulardan bahsetmek veya her işi yapabilmek, çeşitli işleri yapabilmek anlamlarına gelir ki burada öyle söylüyor zaten, doğru. Çenesi düşmek, gevezelik etmektir. Keza o da doğrudur. Ama iki numaralı da bir hata vardır.
Metni okuduğumuzda konuyu sormuş çocuklar. Bahsedilmektedir. Neyden bahsedilmektedir denildiğinde konuyu sormuş. Şöyle metni okuduğumuzda burada bisikletin kullanılış amacından bahseder. Tarihsel gelişimden bahsetmez. Sporcuların günlük programından bahsetmiyor. Şehir içi trafiğin e, durumuyla alakalı bir ifade yok. Onun için cevabımız D seçeneği. Verilen grafikle ilgili hangisi söylenebilir demiş. Çay ihracatında en yüksek paya sahip ülke Hindistan'dır. Hindistan değildir. yüzde otuz bir ile Kenya oluyor. Evet, Kenya. <coughs> Çay ithalatında en düşük paya sahip ülke Mısır. Çay ithalatında en düşük paya sahip ülke Mısır mı? Yoksa şu üç nokta sekiz mi? Şu kısım yani. Çin çay üretiminde önemli ülkeler, ülkelerde en yüksek paya sahip ülkedir. Evet, çay üretim, e, üretiminde önemli ülkelere baktığımızda Çin burada yıllara göre otuz dokuz, kırk bir, kırk iki diyerek en önemli paya sahip, en yüksek paya sahip ülke. Onun için cevabımız C seçeneği, D seçeneği de değil. Şimdi virgülün kullanım alanları ile ilgili sorular artık bütün deneme sınavlarında geliyor. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında kullanılmış. Şimdi glutensiz beslenme, çölyak hastalıkları, bunlar tamlamalardır. Yani kelime gruplarıdır. Aralarında kullanıldığı için biri ne yapmış oluyoruz? Biz şöyle işaretlemek durumundayız. Peki başka ne var burada? Buğday, arpa, çavdar derken de yine birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelimelerdir. Şöyle bakalım. Bunlar sıfatlar olabilir. Bunlar aynı ögeler olabilir. Eş görevli dediğimiz kelimeler. Sıralı cümleler birden fazla cümle olacak. Onları virgülle ayıracağız. Eğer bağlaçla ayırırsak bağlı cümle, virgüllerle ayırırsak sıralı cümle oluyor. Sadece virgülle değil, noktalı virgülle de ayırabiliriz sıralanmış cümleleri. Bugün okula gittim, virgül, arkadaşlarımla vedalaştım. Bu iki cümleyi ben neyle ayırdım? Virgülle ayırdım. Onun için böylesi bir durum burada ben göremedim. Onun için bunu ne yapıyorum? Eliyorum. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Şurada ikinci cümle ancakla başlıyor. Bu cümleyi okuduğumuzda uzun bir cümle. Ancak bu katı diyet Yalnızca belirli gıdalardan uzak durmayı değil, yaşamın birçok alanında kullanılan ürünlerin içeriklerini kontrol etmeyi zorunlu kılıyor. Zorunlu kılıyor. Yüklem zorunlu kılan ne? Ancak bu katı diyet. Zorunlu kılmak cümlenin yüklemidir. sekizinci sınıfta göreceğiniz bir konu. Ancak bu katı diyet öznedir. Gördüğünüz gibi özneden sonra bir virgülümüz var. Ondan sonra gelen zorunlu kılıyor kısma kadar ki ifade ise cümlenin nesnesi oluyor. Bunu da iş fiillerini anlatırken sizlere bahsettik. Onun için cevabımız bir ve üç olması gerekiyor. Red, kabul, teşvik bildiren e, bir ifade de yok. Mesela hayır virgül ben gelmek istemiyorum. Tamam virgül senin dediğini yapacağım şeklinde gibi e, bir burada kullanımda olmadığı için cevabımız, yani altıncı sorunun cevabı B seçeneği. Şöyle bakarsak yine çok kolay bir soru. Ee, buna göre açıklamalar ve onlara uygun olan görseller eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır demiş. Şu B seçeneğini burada göremiyoruz. Eşleştirecek olursak dizler kırık, bacaklarını karnına çek bırak, bel yerde yavaş ve geniş daire bisiklet çevir diyor. O şurası oluyor C seçeneği. Eller yanda, dizleri kırmadan bacak kaldır. O da şu oluyor. Dizler kırık, eller yanda ve yerde. Belini kalçanı kaldır diyor. O da şu ifade oluyor. D oluyor. Yani cevabımız B seçeneği olur. Bunun bir açıklaması burada yok. Sorular vermiş. Hangisinin cevabı yoktur diyor. Hapşırmak nedir? Aslında şuraya kadar, şuraya kadar hapşırmaktır. Açıklıyor. <coughs> Havadaki toz ve polen gibi maddeler burnumuza girdiğinde burnumuz bu durumu rahatsız edici bir uyarı olarak kabul eder, beyne sinyaller gönderir. Ardından vücudu yabancı maddelerden arındırmak için hapşırmak refleksi devreye girer. Hapşırmak bilinçli olarak kontrol edemediğimiz bir davranıştır. Yani reflekstir derken hem hapşırmanın ne olduğundan bahsediyor. İleriki cümlelerde nasıl gerçekleştiği. Hapşırık sırasında akciğerlerde biriken hava çok yüksek bir hızla dışarı atılır. Bu güçlü hava akımını oluşturmak için baş, boyun ve gövdedeki birçok kas aynı anda kasılır. Hapşırmak nasıl gerçekleşiyor ifade ediyor. A ve B seçeneği eleniyor. Neden hapşırırken gözlerimizi kapatırız? Neden? Çünkü burada bazı bilim insanlarına göre gözlerin kapanmasının nedeni hapşırmayla çevreye saçların Saçların diyorum, hapşırmayla çevreye saçılan maddelerin e, gözlere girmesini engelleyip vücudu korumaktır ifadesi burada C seçeneğinde bize elettiriyor. Bu da var çünkü ama D seçeneğinin e, burada cevabı hapşırırken ağzımızı kapatmak tehlikeli midir E, ifadesi burada cevaplanmamıştır. Onun için onu eliyoruz. sekizinci sorunun cevabı D seçeneği. Evet. Bu metinde yer alan cümlelerle ilgili hangisi söylenebilir? Ee, yanardağların çevresinde yaşayan insanların ve diğer canlıların zarar görmemesi için volkanik patlamaların önceden tahmin edilebilmesi oldukça önemli bir olaydır ifadesi bize amaç sonuç cümlesini veriyor. C seçeneğinde koşul, B seçeneğinde karşılaştırma ifademiz yok. Fakat D seçeneği kafa karıştırıcı. Cevap bu da çıkabilir. Cevap anahtarını bilmiyorum. Ee, neden sonuç ifadesi olarak e, karşımıza çıkıyor. Çok da böyle bir e, net ve sağlıklı bir soru gibi görünmüyor ama böylece ağaçların fotosentez yapmasını sağlayan pigmentin miktarı artıyor. E, böylelikle yaprakları daha yeşil kalıyor. Neden sonuç gibi görünüyor ama muhtemelen cevap anahtarında A seçeneği çıkacaktır. Biraz sağlıksız bir soru gibi gördüm ben bu soruyu. Evet, şimdi onuncu sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde beklemek sözcüğü herhangi bir şey ummak anlamında kullanılmıştır? Bu tip sorularda e, burada verilen sözün yerine e, hangi anlamda istenilmişse onun o şeyi e, anlamı oraya koyarak biz bunu daha rahatlıkla bulabiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Bir örnek gösterelim. Şu şekilde. E, ben de seni bekliyordum zaten. Haber vermen iyi oldu. Ben de seni umuyordum zaten, haber vermen iyi oldu gibi diyemeyeceğimizden. Çünkü buradaki beklemek biraz zamanla alakalı bir şey. Bu tatlı ikramının sebebini anlamak için telaşsız bekledi, umdu. Yine uygun düşmedi. E, bu tecrübeli Sivas Kangalı'nın muhakkak bir beklediği var. E, bu, bu şekilde de e, ummak kelimesi buraya uymuyor ama C seçeneğinde yeni bir eve taşınmaktan bu kadar keramet bekleme, yeni bir eve taşınmaktan bu kadar keramet umma dediğimizde ummak kelimesi beklemek kelimesinin yerine burada uyduğu için onuncu sorunun cevabı C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır demiş. Hafta sonları bu nehir kenarında yaptıkları piknikleri anımsadı. Kanıtlanabilirlik açısından denildiğinde biz öznel mi nesnel mi ona bakıyoruz.
Hafta sonları bu nehir kenarında yaptıklarını, yaptıkları piknikleri hatırladı, anımsadı. Nesnel ifade. Sitenin içinde üç bina, binaların her birinde beş daire var. Nesnel ifade. Gizemli araba derken biz ne yapıyoruz? Bunu öznel olarak kabul ediyoruz. Valilik binasını iki kişiye sorduktan sonra bulabildiler. Bu da nesnel bir ifadedir. onuncu soruya bir tekrar bakalım. Biraz sonra. Aşağıdaki e, alt çizili çekimli fiillerin hangisi haber kipiyle çekimlenmiştir? Haber kipleri zaman anlamı veren kiplerde geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geçmiş zaman. Dilek tasarı kipleri ise gereklilik kipi, işte emir kipi, şart kipi veya e, diğer bir kipimiz neydi? İstek kipi. Dilek tasarı kiplerini bu şekilde ifade ediyoruz. Burada biz zaman anlamı e, veren kiplere bakacağız. Kaldık diyor. Geçmiş zaman, üzmüş. Bu da geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman. A görülen geçmiş zaman. Merak eder, geniş zamanla çekimlenmiştir. Ancak D seçeneğinde e, duyurmalısınız ifadesi gereklilik kipiyle çekimlenmiş. Dilek tasarı kipidir. Onun için cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisiyle ilgili bir ayrıntıya yer verilmiyor? Kişiler burada kurtlar, kuzular kişileri ifade ediyor. Olay, bir olay var. E, yer işte çayıra gitmişler ama zaman ifadesini baktığımız zaman zaman ifadesini göremiyoruz. Onun için cevabımız D seçeneği. Şöyle bakarsak bunun cevabı D çocuklar. Şöyle yapalım. Gövde bir kere yaşamaya başlayınca, yani şöyle, evet, bu işe kendi kendine devam edip gider. Evet. Ama düşünce böyle değil. Düşünceyi ben sürdürür, ben geliştiririm. Sonra da biri koyduğumuzda dört numara bu. Değil mi? Şöyle devam edelim. Numaralanmış cümlelerin hangileri aynı kişiyle çekimlenmiştir? Kalemi yine alayım. Göz ardı etmemeliyiz, biz etmemeliyiz. Birinci çoğul. Gözetmelisiniz, siz ikinci çoğul. Düşündürür, bu o ile çekimlenmiş. Üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiş ama yumurta sarısı yoğurt ve zeytinyağı karışımınıza yufkanın içine sürün diyor. Bu da siz sürün derken onun için hem bu hem de bu ikinci çoğul kişiyle çekimlenmiş. Cevabımız C seçeneği.
Şimdi günleri yazarsak işte salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma günü Beril son gün tutuyor. Canan Beril'den hemen önceki gün nöbet tutmamıştırsa o zaman Canan'ı şuraya yazalım. Tamam. Emel Ayça'dan hemen sonraki gün nöbet tutuyor. Emel Ayça'dan hemen sonra. Ayça şuraya yazılıyor. Emel buraya yazılıyor. Tablomuz bu şekilde. Ayça çarşamba günü nöbet tutmuştur. Ayça çarşamba gün. Evet, doğru. Emel perşembe günü nöbet tutmuştur. Evet, doğru. İlk gün e, kim nöbeti kim tutuyor? İlk gün Canan tutuyor. O zaman bunların dördü de doğrudur. Burada da şimdi iş fiillerine baktığımızda onlar nesne alabilen fiillerdi. Durum fiilleri nesne alamıyordu. Hiç kıpırdamasın, onu kıpırdamasın diyemiyorduk. Başına onu getiriyorduk veya neyi sorusunu soruyorduk. Nesne alamadığını böyle anlıyorduk. Onun için bu durum fiili. Esmeyi versin. Bu da aynı şekilde yukarıdaki gibi durum fiilidir. Gör fiili, neyi görelim, neyi göreyim, şunu gördüm, bunu görüyorum gibi başına nesne gelebildiği için onun için iş fiilidir. Gelir de durum fiilidir. Onun için bu böyledir. C seçeneğidir, İş fiilidir. Ayça, Beril, Canan ve Emel okul kütüphanesinde salı, çarşamba, perşembe ve cuma olmak üzere dört gün boyunca nöbetçi olarak olacaklardır. dört gün boyunca sırasıyla tuttukları nöbetle ilgili bilinenler şunlardır. Hemen şuradan şu şekilde salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Tablomuzu bu şekilde oluşturalım. Beril son gün nöbet tutmuştur. O zaman Beril'i buraya yazıyoruz. Ha. Emel Ayça'dan hemen sonraki gün nöbet tutmuştur. Emel Ayça hemen sonra, yani Ayça burada, Emel burada, Ayça burada, Emel burada şeklinde olacak ama Canan Beril'den hemen önceki gün nöbet tutmamıştır dediğimizde buraya yazamıyoruz. E, haliyle Canan'ı buraya da yazamayacağımıza göre, çünkü Emel'le Ayça peş peşe e, nöbet tuttukları için ne yapıyoruz? Canan'ı salı gününe yazıyoruz ki Emel'le Ayça'yı buraya yazalım. Emel Ayça'dan hemen sonraki gün tuttuysa o zaman Ayça'yı çarşambaya, Emel'i de perşembeye yazdığımızda aslında Sonucumuz, sonucumuz çıkıyor. Ayça çarşamba günü nöbet tutmuştur. Evet, doğru. Emel perşembe günü nöbet tutmuştur. Evet, doğru. İlk gün kütüphane e, nöbeti Canan'dır tutan. Evet, ilk gün kütüphanede nöbeti Canan tutmuştur. E, bunların üçü de tablo, yaptığımız tabloya göre doğru olduğu için cevabımız Denizli oluyor. Evet, şimdi on sekizinci sorudayız. E, bu yukarıda verilen bilgilere göre İbn Sina ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Birçok alanda eser vermiştir. Evet. Şurada ne diyor? Felsefe gibi birçok alanda eser vermiştir. O zaman bir alıyoruz. Modern tıbbın babasıdır. Evet, şurada hemen bunu alıyoruz. O halde bir ve ikiyi birlikte alacağımıza göre cevabımız C seçeneği. Bununla alakalı bir bilgi burada verilmemiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Direkt söyleyelim. Asya ülkelerinin ü'sü nasıl olmalı? Küçük olmalı. Burada bir hata vardır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Durum fiilini açıklamıştık. Nesne alamayan fiiller durum fiilidir. Bulunur ve uyur nesne alamaz. Ee, ama tüketir fiilini nesne getirebiliyor, getirebiliyoruz. Tüketir neyi tüketir? Yemeği tüketir, zamanı tüketir şeklinde diyebileceğimiz için B seçeneği durum fiili olarak karşımıza çıkmıştır.